Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda size son zamanlarda çok sıklıkla karşıma çıkan sosyal medyadaki grup ve sayfalarda, özellikle Facebook'ta çoğu kişinin eee, şu paylaşımı dikkatimi çekti. İşte yakın zamanda aracına zorunlu trafik sigortası poliçesi veyahut da kasko poliçesi kestiren oldu mu, ne kadar çıktı? İşte aracım şu marka, şu model falan filan, şu ildeyim falan filan diye belirtiyorlar. Arkadaşlar, size şunu söyleyeyim. Açıkçası bu videoyu çekme gereksinimini duydum. Bilgim doğrultusunda size bilgi vermeye çalışacağım bir video olacak. Onu ee, baştan belirteyim. Arkadaşlar bakın, bu kasko poliçeleri ve zorunlu trafik